Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars görev tamamlıyoruz. Evet, görev görev görev. beş savaş kazan falan var. Sütüyle mı Dynamite'la mı girsek neyse. Baş düşman yok ki Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Arkadaşlar beğenip like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Whatever. I could do this if I wanted to. YOLO! Woo!
Hello. Woo. Gel. Selam.
Don't be salty.
Arkadaşlar ölüyordum. Çok korktum. Hayır, aldı beni. Nasıl aldı beni arkadaşlar?
I could do this if I wanted to.
Çok güçlülerdi. Knockout'a girelim. Ama Edgar'la olmasın. Neyle olsun? Neyle olsun? Neyle olsun? Bull'la çıktı. Tamam, Bull'la oynayalım arkadaşlar. Bull da güzeldir, iyidir. Tekrar diyorum, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Don't mess with the bull! That'll teach you.
Arkadaşlar görevde Bull olması çok iyi oldu. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son bir kişi de Grom kaldı arkadaşlar. Grom ben alacağım, bırak. Ömer, Süper Ömer bırak. Yes, ben aldım. Allah Allah Allah. Yes. Turu kazandık, maç bitti arkadaşlar. Yıldız oyuncu üç kişi almışım, tamam. İyi, güzel.
Yağmur mu yağıyor lan, ne oluyor?
Don't mess with the bull.
Şimdi knockout değil. Tek hesaplaşmaya girelim. Tek hesaplaşma. Ona kostüm almışlar Kit'in.
You wanna brawl?
Gel bakayım Nani. Nani ya. Sen çok güçlü vuruyorsun da. Kit. Şunu alalım. Çok kötü sıradan tekrar oynayalım. Tamam tamam hadi iyi. Easy. Haydi bakalım başlayalım. Brasil Stars. Brasil Stars.
I'm in charge.
Amito. Tara var şurada bir tane de onu alabilir miyiz ki? Kaç. Tara'ya gözüktüm kaç. Evet. Şimdi hiç kimse mi yok ya? Ben niye buraya geldim? Lütfen. Alamıyoruz arkadaşlar nasıl falan. Arkadaşlar bunu nasıl alacağız ya? T Y Y T Y Y Y sekiz bin altı yüz can. Aldık. Kaç kişi öldürdük? Gözüktürmüyor. Geçtim orayı. Ama zaten bir şey çıkacağı da yok. Bir görev tamamlayacağım. Direkt kapatacağım arkadaşlar. Oyunu.
Tamam. Belle ile gireceğim. Belle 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 Belle. Belle inşallah.
Turning up the heat.
Ana. Belle ne aldım? Arkadaşlar ne ara hatırlamıyorum, bilmiyorum.
From shoulder to the holder.
Bir savaş kazanmam lazım arkadaşlar. Bir savaş sadece ya. Şu Mico şunları alabilir arkadaşlar.
Time to turn and burn.
Şunlar var ya. Ya. Arkadaşlar sarmaşık belleği ne zaman aldığımı
Oh, so you think you're tough?
hatırlamıyorum bile. Hayır.
Over.
Dokuzuncu olduk ya. Bununla gireceğim arkadaşlar.
Gotta get a hot start.
Abla bir dakika ya. Çıksana abla. Benim bir tane görev tamamlamam lazım. Hatta dur dur çıkma çıkma çıkma. Çıkma dedim sana, iyi ki değil mi? Bekle. Gel. Abla geldin mi? Ha sende Frank var değil mi? Sen Frank çıkarttın. Abla benim Bull'la bir savaş kazanmam gerekiyor. Hadi hazır ver. Hiç oynamadın mı şeyle? Frank'le hiç oynamadım. Neyse arkadaşlar.
I'll mess with the bull.
Tam sekiz dakika oldu arkadaşlar. Ardalı var şurada, Ardalı. Şöyle. Kral Bakalım kral mısın? Abla kaç. Kaç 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 kaç, öleceksin. Herif var bir de orada. Öleceksin. Ya. Virajı dön, virajı. Virajı dön. Evet, görev tamamladık arkadaşlar.
I'm in charge.
beş yüz. Bir tane daha beş kişi öldürmem lazım. beş kişi daha öldürmem lazım arkadaşlar.
Ben de görevlerine bakayım.
beş kişi. Max'te hiç görev yok mu ya?
Görevlerde girme bak.
Ama gel şey oynayak. Sıcak bölge.
Hayır, ben aldım hesaplaşma görevlerde yok.
Ama benim görevlerimde de şey var. Hadi lütfen abla.
Bakayım.
Hadi. Tamam o zaman ben de Bull'la gireceğim yine gibi.
Evet, bu bu sefer gelmesi çok geç. Hadi.
Hadi hazır ver. Hazır verdim ben de. beş kişi öldürmem lazım benim.
Tamam.
Hı?
Tamam. Ben de oyun hala başlamadı.
Ben de başladı. Başladı bende. Şimdi baş.
Ben
Allah Allah Allah. Kaç. Allah kaç.
Şimdi
Öldüm. Deli diyorlar. Hani reçetem. Sırıtıyor. Ay bana ver.
Niye çekildi? Buna çekildi. Görevler.
Allah. Koru beni, koru beni. Koru beni. Ay. Abla vallahi çok zordu ya. Son üç düşman. Tekrar oynadım ben de. Son üç düşman alacağım.
İnternetin şey olduğundan kastığından dolayı birazcık.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen de oyun başladı mı?
Yok daha başlamadı. Ve şimdi başladı. Başlamadı mı? Önce kutu alacağız. Birinci görevimiz aldım. Tamam, onu alamasak da bir şey olmaz. Bu alacak onu.
Hı.
Boğuyu alamazsın abla, kaç.
Hı hı.
Niye girdin buraya? Niye beni belli ettin?
Seni belli etmemek için öyle dedim ki ben.
Abla dur ya. Ya çok kötü yerlere gidiyorsun bak sen. Oha boğulara, boğulara bak.
Very nice, everyone.
Şöyle abla. Çok az canım kaldı. Gerçekten <laughs> ama dolaşıyor öyle. Abla. Çok iyisin. Öldüm. Öldüm. Adam seni bulur.
Neyse.
Uf abla ikimiz de adamın ultisi, ultimizi kullandık. Tekledi bana.
Tekledi mi?
Tekledi. Bir kişi öldürmüşüm.
Ultim olsaydı öldürdü. Öldü.
He ya ultim olsaydı öldürdü.
Ne kullanmasaydım ya?
Başka görevde kimler var? Şimdi Carl var. Abla Carl'la iki kişi çok rahat alırım değil mi?
Evet. Ben böyle beş bin başında öleceğim şu an iyileşmem lazım.
Your best is my work.
Kesin.
I'm detecting seismic activity.
Hazır ver hazır. Heh.
Kalbe tuttum.
Ne olur?
Uçuş ikili.
Ya Carl neden tek vuruşluk ki? İki vuruşluk olsa daha iyi olmaz mıydı?
Tek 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 bir bir de tek
Biz zaten tek vuruşlu olsun abla.
Hamza ben ne yapacağım biliyor musun? Gaza gidip iyileşmeye çalışacağım. Gaza.
Hayır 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 abla. Ölürsün bak. Karşına adam gelir sonrası. Gel gel. Hayır abla. Hayır çık oradan.
Hamza görevim
Ya arkadaşlar görüyor musunuz mızmızlığı? Lan ne ara hesaplaşma oldu? Ne ara hesaplaşma oldu?
Allah Allah Allah.
Abla sen iyileşeyim derken ben orada öldüm. Öleceksin sen de. Gelip seni bulacaklar, öleceksin. Hem de benim iki kişi almam lazım.
İkisi de ölecek şimdi. Bana ölecekler. <laughs> Yediler, gazı öldüler. Bir kişi mi almışım?
Şey ben de.
Ama bir kere daha oynayalım. Hadi ya. O zaman hazır ver. Abla sekiz bin dört yüz kupa oldu.
Ücretsiz hediyesi var. Hemen açıp geliyorum. Ender, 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 Ender.
Dur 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 dur. Ender tamam. Dur birisini daha çağırmak yanımıza da hiç kimseyi çağıramıyoruz neyse. Hadi abla. Bak bitireceğim birazdan şeyi. Hazır ver hazır.
Elmas kasmaca falan yaparsan eğer benim bir arkadaşım var, çağırabiliriz.
Yok yok hadi hazır ver.
Hayır ya, dur kıyafet, şey, kıyafet diyorum. Karakter seçeceğim. Hangisini seçeyim?
Dur bakayım. Aa! Attım yanlışlıkla dur. Davet ettim seni.
Feel the power of music.
Savaşçı öneriyorum sana. Sana.
Görevim hangi savaşçıyla görev seç.
Mortis. Mortis.
Jackie ile görev alıyorum. Jackie ile görev yapacağım. Çünkü Jessie.
Hadi.
Benim görevim
Hazır verdim, ben de hazır verdim. Abla bir kişi almam lazım bak. Sadece bir kişi. Bir kişi. Seni alabilir miyim?
Tövbe.
Hı. Oyunda.
Triangulation rocks the nation.
Abla dur onu benim almam lazım. Ölmüş lan o. Dur abla. Leon'un ultisini alabilir miyim? Aa alamadım. Kaç kaç. Alır seni onlar. üç saniye iki bir. Doğdum. Sana çok pis daldılar abla.
İki kişi birden aldılar bana. Biri biri.
Abla bir kişi bile alamadım ya. Neredeyse bak yirmi dakika oldu neredeyse.
Savaş kazanıldı ne diyor tekrar.
Tekrar oyna ya. Bir kişi alsam yeter bana bak. Neredeyse yirmi dakika oldu. on sekiz dakika oldu şu anda.
Let's uncover the mystery of history.
Yok abla. Sen niye sen niye şey yaptın ki? Kısa mesafe aldın. Abla şurada var bir tane. Miko. Miko. Aradım. Abla kaçtım da kaçtım. Bir kişi almam lazım. Sen orada bekliyorsun, pusuyorsun böyle.
Carl is my name. Geology is my game.
Tamam anne, tamam.
Çekin internet bağlantısı burada. O da
Kaç kaç Piper kaç.
Evet.
Yok abla alırlar seni. Oo, iki kişi. Vur bir kez daha. İki, iki kez vursam yeter ki.
Ne yiyor? Seni getirdim. Ne yiyor?
Çıktı. Bir kişi alamadık ya.
Bende de üç savaş daha kazanmam lazım.
Ben Bull'la gireceğim. Bir kişi alırım rahatça Bull'la. Değil mi abla?
Hmm.
Bull'la rahat bir kişi alırım. Bull'um nerede benim? Bull'um yok.
Yani parmağını da kamerayı ışık tutsan iyiydi.
Bull'um nerede benim? Aha şurada. Tamam dur, buldum.
Bunu bu şekilde tutman daha güzel olur. Çok yakışıklısın be ya.
Hazır ver.
Onda var ya, sakın beni gösterme. Bütün kamera çekiyor her şeyi.
Tamam. Ejderha var. Ember var.
Benim hala başlamana başladı.
Ana internet.
Sende de değil mi? Oradayken çeken internet benim yatağım bulamadan çekiyor.
Ya abla. Bir tane şey geldi. Ember.
Onu bir alır mıyım dersin?
Dur ya, ben alacaktım Ember'ı. Ya abla görevim var. Bir kişi almam lazım.
Al bunları aşkım.
İkimiz de ikimizi sürdük. Bulla. İkimiz de ikimizi sürdük. Abla kaç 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 kaç.
Arkadan içeri bir gerizekalı. Gerizekalı.
Kaç işte ya. Bir tane görev tamamlamadım.
Ya ablanın yanına gel.
Bir kişi alamadım ya o maçtır. Bir kişi bir kişi.
Bir kişi bir kişi.
Niye çok mal? Ya git. Yürü git bak.
İnternet bağlantısı yok.
Kaç üstüne atlayacak kaç.
İnternet bağlantısı yok.
Hah üstüne atladı öldü. Hah. Kaç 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 kaç.
Görmedik.
Ben geldim ben geldim ben geldim. Ya Manuel beni nereye götürdün? Git hadi. Allah. Saldırıyorsunuz hep ya. Hep bana saldırıyorlar abi.
Aferin abi. Ama niye internetsiz şey
Niye bana saldırıyorsun? Yine ölmek yine. Yok abi ben bir kişi alamıyorum. Allah gel nakavta gireceğiz.
Yok kanka.
Nakavtta çok rahat bir kişi alıyorum ben. Hazır ver. Hazır ver.
Hangi savaşçı seçeyim?
Bir seç bir bir.
Mortis, Edgar, James, Stu, Stu, Stu yeni Hayır, sabah hiç oynamadım çıktığından beri.
Stu. Yeni çıktı. yirmi dört dakika oldu. Bir kişi öldüremedim.
Neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Ne yirmi dört dakika oldu?
Hı.
yirmi dört dakika
Oha direkt öldü lan. Ya Mortis'i alıyordum ya.
Yine tek başına mı ya?
Evet. Heh.
Ah.
Kaybedeceğiz. Adamlar alıyor bizi. Galiba ne abla? Aldım yes. Mortis'i aldım.
Yes, yes. Turu kazandım.
Aa, güzel güzel güzel.
I am a creature of the night.
Ben tek miyim ama?
Zaten belliydi ama olsun. Bir şey olmaz. Hadi hadi hızlı. Videoyu kapatacağım. Yenildik mi? Ha doğru, tamam tamam tamam. Ben eksi üç aldım ama olsun.
Stu'nun rütbesini alacağız. Stu'yu sevmiyorum. Edgar daha güzel.
Aha bin altın. Okey. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.